Tekrar merhaba. Bugünkü videomda şu NAD'den, NAD'den, NAD'dan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz seneler önce aslında bunu genel duyum olarak ilk telaffuz eden kişiyim ve klinikte de uygulamaya başlamıştım. Oldukça yaygın olarak uygulanıldığını ve bunun bilinirliğiyle insanların bu konuda ağızdan oral vitamin destekleri şeklinde de bunu kullanmaya çalıştığını biliyorsunuz. Bir kere hani ağızdan NAD olmuyor, onu bir söyleyeceğim ama ayrıntılarını anlatacağım. Şimdi bu NAD, NAD nedir? Şimdi NAD aslında vücutta bir mikromolekül gibi bir şey. Benim web sitemde de var, buradaki videolarda da var. Aslında NAD'nin bir tür fasting mimicking molekül olduğunu, açlığı taklit eden molekül olduğunu defalarca söyledim. Ama inanın tonla kongreye gidiyorum ve bu tarafından hiç konuya bakılmıyor. NAD şöyle kıymetli, NAD böyle kıymetli ama aslında NAD'nin ana çıkış kaynağının açlık olduğu pek ortaya çıkmıyor. Hemen o konuyu hatırlayalım. Şimdi biz böyle mitokondriler, enerjiler falan, yemekler, içecekler, sağlıklı yemekler, böyle şeyler konuşuyoruz ya. Ta o baştaki hikayeleri geçtik, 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 geçtik. Ne yersek yiyelim geldik hücrenin içine, o mitokondride olan hikayeye geldik. Bir yiyecekten, yiyecek iyidir kötüdür bunu konuşmuyoruz. ATP üretebilmek için, enerji üretebilmek için o yiyecek, bu Krebs döngüsü, TCA döngüsü denen bir biyokimyasal olay var ya, orada bekleyen NAD'lar, NAD'ler, orada vücutta onlar var. A, yiyecekten gelen H harfli hidrojenleri vermek için o döngü vardır. Elma yedim, armut yedim, işte et yedim, kurabiye yedim. Ne olursa olsun yiyecekleri molekülleri ayrıştırıldığında oradan ATP üreteceksek onun içerisindeki karbon bağındaki bir hidrojeni alarak bu NAD'ye eklemek zorundayız. Çünkü NAD artı hidrojen H, yani NADH olduğunda ancak o zaman mitokondrideki elektron transport zinciri denen ATP üreten yere girebiliyor. H olmadan enerji yok. NAD olmadan da onu taşıyamayız. Aslında NAD bizim o Krebs cycle'ında dolanan ve yiyecekten gelen hidrojeni alabilmek için bekleyen küçük enerji taşıyıcı kamyonlarımız. Ben öyle anlatıyorum. Boş olduğu halde onun adı NAD ama H geldiğinde, H geldiğinde yiyecekteki ATP olacak hidrojen NADH oluyor. Sonra bu gidiyor, aldı ya o Krebs cycle'ından yiyecekten gelen hidrojeni, mitokondrideki o zincire bırakıyor ve hidrojenin elektron, protonları falan filan bir ayrıştırma işlemi var. Sonunda ATP oluyor. Bıraktığında, NADH olarak bıraktığında tekrar NAD oluyor. Tekrar gidiyor, yeniden bakıyor. Şimdi vücudun içerisinde Hidrojen, yani yemekten gelen hidrojenin olmadığı NAD haliyle yemekten gelen hidrojenin olduğu NADH halinin belli bir oranda olması lazım. Bu bizim genetik ayarlamamıza kadar var. Ve vücut bunu bir tür sensör olarak algılıyor. Diyor ki eğer benim bu oranım değiştiyse, NADH'ım çoksa demek ki yemek yiyorum. Çünkü bir sürü hidrojen gelmiş. NAD'lerin bunları NADH olarak ATP'ye sokmaya çalışıyor. Eğer o değer yüksekse. Fakat NAD yüksekse o zaman demek ki yiyecek yenmiyor, bir açlık, bir fasting durumu var. Şimdi yayınlarda sizin okuduğunuz, işte bu Harvard'dan David Sinclair'in kıyametler kopardığı bu NAD hikayelerindeki asıl amaç aslında biz aç olduğumuzda artan bu NAD'nin bir sinyal molekülü olarak bizim genetiğimizdeki B planını çalıştırması. Zamanın başından beri her zaman yiyecekler var diye bir şey yoktu. Yiyeceğin bol olduğu ve az olduğu dönemler vardı, değil mi? Sürekli yenmiyordu. Dolayısıyla NAD'nin yükseldiği ve vücudun aç olduğunu anladığı bir sinyal molekülü olarak o pozisyonlanma vardı. Her ne zaman NAD artarsa, işte o zaman o Harvard'dakilerin konuştuğu NAD arttığında sirtuin genleri aktif olur. Çünkü sirtuin genleri uzun yaşam genleridir. Rejenere oluruz, işte uzun yaşamaya çalışırız, eski hücrelerden kurtuluruz. Çünkü bu bizim genetik B planımız. Eğer ortalıkta yiyecek kıtlığı varsa kıtlık için B planı kullanılır. B planında eski hücrelerin yenmesi ve hayatta kalmak için, bugünlere gelebilmemiz için, canlılar olarak hayatta kalmamız için uykuda bekleyen genlerin on olması ve bizi az materyalle koruyabilmek için işte eski hücreleri yakıt olarak kullanması, bir takım moleküler tamir yolaklarını açması gibi bir duruma geçmiş oluyor. Yani aslında bu açlıktan önceki kısım anlatılmıyor ama açlıktan sonraki NAD yükselince şu olur, NAD budur, NAD budur. Yani NAD aslında evet genleri on ediyor, uzun yaşam genlerini. Evet, bir sürü şeyin kofaktörü, bir sürü yerde lazım. Fakat bu lazımlılıklar bizim B planımız lazımlılığı. Yani genimizde bizim tamir ve hayatta kalma ile ilgili B planlarımız var. B planlarımızı normalde devreye sokabiliyorduk. Yeme ve yememe periyotlarımızı normal yürütürken. Fakat şimdi niye bir sorun oldu? Çünkü NAD'miz azaldı. Sürekli yiyoruz. Azıcık da olsa yiyoruz. Ara vermeden yiyoruz. Hani bu intermittent fastingler falan hep aynı hikayeyi işaret ediyor. Hep NADH çoktu, NAD'yi arttıralım. Yani aralıklı oruç işe yarıyorsa aslında NAD'yi arttırdığı için, rejenere ettiği için işe yarıyor ve bize açlık sinyali vermiş oluyor.
Mantıken NAD'nin marifeti, sen gırtlağına kadar yemek yemiş de olsan o NAD'nin suplement olarak hapını veya işte serum olarak aldığında vücut oranlar değiştiği için, senin NADH'ların yanında NAD'nin miktarı arttığı için aa galiba açım deyip bir sürü yenilenme prosedürünü devreye sokuyor. Şimdi bilim de bunu bu kadar nazik bir molekülü ölçmek, ne yaptığını anlamak konusunda çok ilerlediği için NAD evet bir marifet oldu. Ama hani ben gidip alamıyorum, bunun uygulaması fiyatlı şu bu. Evet, açlığın aynısı yani. Ne kadar aç kalıyorsan o kadar NAD üretiyorsun. Tamam, NAD bu demek aslında, yani basitçe fasting mimicking. Evet, çok önemli çünkü bütün rejenerasyonlar aslında o dönemde oluyor. O bir sinyal molekülü. Biz şimdi ara vermiyoruz ya da kilomuz iyi olsa bile yaşlılık da bizi yoruyor, NAD hep azalıyor falan filan. Nasıl bunu dürttürelim? Oral olarak ağızdan verilen öncülleri de var. Eğer bir supplement'ın üstünde NAD yazıyorsa o doğru değildir aslında. O onun ticari bir duruşudur. Çünkü NAD çok naziktir ve ağızdan alınamaz ve ağızdan oral yolu yoktur. Ay, damardan olması lazım. Fakat damardan olanlara gitmeden onu yapacak, yani ileride NAD olacak öncü molekülleri, prekürsörleri alabiliriz. Prekürsör gidince NAD olacak demek, onun ham maddesi. Bu konuda NR var ve NMN var. NR, bu hani gene David Sinclair'den bağlayayım. David Sinclair bu Harvard'daki işte NAD'ı falan bu hikayeleri ilk popüler yapan bilim insanının ilk kullandığı ham madde bu konuda NR'dı. NR'ı da bir marka altında kendi ürünü olarak yapmıştı. Fakat içine koyduğu NR'ı aldığı asıl başka bir markadandı. Ondan ham madde çekmişti. Sonra aralarında bir gerginlikler oldu. Hani NR'dan vazgeçti. Supply alamadığı için. Ben bir şekilde bu NR'ı üreten Amerika'daki büyük firmayı, yani en büyük NR üreticisidir, Niagen diye geçer, tanıyorum ve onlarla kontak kurdum. Bizim Velavit'i Almanya üstünden aynı Niagen'deki NR'ı koydurttum. Şimdi bunu biz Türkiye marketinde de koyduk. Dolayısıyla NR NAD öncülü diye geçiyor. Aslında NAD yapan en önemli moleküldür ama onu satan insan satma işini durdurduğu için ana ham maddeyi piyasada bulması azdır. Eğer siz işte IV NAD alamıyorum, açlık yapamıyorum, işte yaşlanıyorum, biraz daha hayatta kalma genlerimi aktive etmek istiyorum, rejenere olmak istiyorum, bu NAD konusunu önemsiyorum diyorsanız ve ağızdan almak istiyorsanız üstünde NAD yazıyor olmayacak, yazsa da o değil zaten.
Ve seçeneklerinizden NR olan da potansiyel olarak size NAD efekti verecek şeyi yapacak. Çünkü NR gidecek, NAD olacak. O bir pathway, yani bu böyle bir yolda devam ediyor ve en sonunda NAD'ın miktarını arttırıyor. Dolayısıyla NAD dediğimizde evet büyük kıyamet koptu. Evet çok önemli. Niçin? Çünkü yiyecek miktarının vücuttaki sensörlerinden biri. Kıtlık sensörü varsa bundan anlıyor vücut. Bakıyor NAD yükselmiş, NADH azalmış. O zaman da B planlarını devreye koyuyor. B planlarında sirtuin, sirt genleri gibi tamir ve uzun yaşam genleri var. Tabii ki onları on etmek zorunda. Çünkü eğer kıtlık varsa hayatta kalmak için daha çok çaba göstermek zorunda. Dolayısıyla da işte demanstan, yaşlanmadan, ciltten her konuda her şeyin altından çıkıyor. Çünkü temel moleküler switch o yani. Konumuz da, dünyanın konusu da bizim NAD'ımızın sürekli yediğimiz için düşmüş olması, NADH'ımızın aralıksız sağlıklı da yesek yukarıda olmasıdır. Yani burada sağlıklı yemekle sağlıksız yemeği bile ayırmak lazım. Çünkü vücuda gerçek açlık zamanını vermediğin zaman yükselemiyor NAD. Yani sen badem, brokoli iyi ama onlar bile bir miktar gene NADH'ı yükseltiyor. Hani bir önemi yokmuş sağlıklı yememenin gibi görünmesin. Ama benim kendi zamanından beri söylediğim gece uykusundan önce ve gecedeki açlık aslında NAD'ı doğal olarak üretmek için en iyi şey. Bunu yapabilirsiniz. En pratik, en kolay, en ucuz. Ama bunun yanında ben bunu tıpkı işte yurt dışında gördüm, biohackerlar yapıyor, bilim insanları yapıyor falan filan diyorsanız o zaman da Niagen'in ürünü olduğu için NR'ı almak en akıllıca seçim oluyor NAD'ı yükseltmek için. NAD konusu kısaca böyle.